Bayıldım ben bunlara resmen. Beklediğime değmiş yani.
O kadar okul okuduk. Biz de bir şeyler yapalım ama değil mi?
Kızım bunlar manyak güzel. Sen neymişsin ya? Buna içerim resmen.
Gelinliğine.
<laughs> Sağ ol.
Bu kapları beğendin mi peki?
Evet, kaplar çok güzel. Çok güzel. Şu düğmeler falan çok tatlı oluyor.
Ya.
Evet, hepsi çok güzel.
Sağ ol, çok sevindim. Aslında bir de şu var ama...
Merhaba.
Şundan bir tane daha alabilir miyim lütfen? Tabii hemen. Tamam o zaman ben bunun üzerinde çalışacağım.
Şunun kuyruğu biraz daha uzun olsa mı şeker?
Olabilir aslında. Ben böyle daha rahat edersin diye düşünmüştüm ama istersen çıt çıt da arkasına bir ek yapabiliriz. İstediğin zaman da çıkartırız.
Tamam, süper olur.
Oo Yeşim. İnsan mekandayım gel diye haber vermez mi küçük kuşum?
Melis'le iş konuşuyoruz Cenk.
Merhaba.
Merhaba.
Ben geldim, iş bitti. Hadi başka bir yere gidelim. Sen aynı yerde fazla oturmayı fazla sevmezsin.
Eve dönmem gerekiyor. Beni bekliyorlar.
Bu ev olayı ne ya? Ha? Sen takmazdın. Hadi gidelim.
Gelmeyeceğim dedim Cenk. Bırak kolumu.
Ben kaçtım darling.
Tamam hayatım. Görüşürüz. Sağ ol.
Melis gitti, iş bitti. Hadi gidiyoruz. Sıktı burası.
Sana daha kaç defa söyleyeceğim? Girmedi mi o kalın kafana? Seninle hiçbir yere gelmiyorum. Bas git şimdi buradan.
Geçen hafta böyle söylemiyordun ama.
O bir haftada neler değişti bir bilsen. Mesela artık seni istemiyorum. Bas git şimdi.
Ne oluyor burada?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Sen de kimsin ya?
Arkadaşa kim olduğumu anlatmadın mı?
Babam mı yoksa?
Doğru anlatmadım. Annemle benim eskisi.
Hı.
Alo.
Çınar neredesin?
Evdeyim, ne oldu?
Senin baldız burada, Yeşim. Az evvel de bu düğünde rezalet çıkaran adam vardı ya, o geldi. İkisi atışıyorlar şimdi. İkisi de acayip alkollü. Gel istersen.
Tamam Mert, geliyorum hemen. Ben çıkıyorum.
Hayırdır oğlum, nereye?
Ne oldu?
Bir şey yok. Şirkette yarım kalan bir işim var. Onu halledip döneceğim.
Yarın sabah giderdin. Ne acelesi vardı?
Aciliyeti olmasa çıkmazdım. Hadi iyi akşamlar.
Erkek adam dediğim böyle olur Ekrem. Hem ailesine vakit ayırır, hem de işini ihmal etmez. İş dedim de... Sen ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
Evet, erkek adamsın. Yan gelip yatmıyorsun herhalde.
Tabii ki hayır efendim. Ben ablamın sanat danışmanıyım.
Sen şunu uşağıyım desene.
Bu tavrınızı hiç beğenmedim Necip Bey.
Latife diyoruz efendim. Ben Ekrem'i sevdim. Efendiden biri. Ama belli ki tembel. Böyle ablanın eteğinin arkasına saklanmak olmaz. Yarın şirkete gel, işe başla.
Benim zaten bir işim var.
Çok iyi düşündünüz. Ekrem yöneticilik işinden çok iyi anlar.
Ben de yönetici çok. Ağzı Ekrem gibi laf edecek satış elemanlarına ihtiyacımız var. Artık bizimle pazarlamada çalışacak.
Çok iyi düşündün abi.
Yer misin kızım?
Yok, teşekkür ederim.
Seni artık istemiyorum. Anlıyor musun? Rahat bırak beni.
Hani beni seviyordun? Hani benimle birlikteyken kendini bir yere ait hissediyordun?
Yanılmışım. O aşkı tanımadan önceydi.
Ne demek bu?
Aşık oldum demek. Hem de daha genç, daha güçlü, daha yakışıklı birine.
Olamazsın. Beni böyle kullanıp bir kenara atamazsın. Senin yüzünden her şeyimi kaybettim.
Bana ne?
Bana böyle arkanı dönemezsin.
Sen bana nasıl vurursun hayvan herif?
Yeşim.
Yüzünden hayatımı mahvettin.
Sakin ol, sakin ol.
Çekil! Erkek misin lan sen?
Sen ne karışıyorsun lan? Ne karışıyorsun?
Bana kaldı!
Çınar, lütfen, lütfen beyefendi. Lütfen, lütfen gel. Çınar gel hadi ya, yeter. Tamam, tamam.
Bırak!
Çınar, sakin ol.
Bundan sonra Yeşim'e kimse dokunamaz. Bırak!
Tamam, sakin olun.
O artık benim korumam altında. Burada işimiz bitti. Yürü Yeşim, gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim Çınar.
Ne işin vardı o adamla Yeşim?
Ben Melis'le buluşmuştum. Çizimler için. Sonra Şefik geldi. Ben hiç konuşmadım. Ona yüz vermediğimi görünce çok sinirlendi. Devamını gördün işte.
Anladım. Şimdi iyi misin? Seni hastaneye götürmemi ister misin?
İyiyim. Ama çok korktum Çınar. Ya sen gelmeseydin?
Ama geldim.
Hayatım boyunca hiç kimse beni böyle sahiplenmedi.
Geçti Yeşim. Merak etme, artık güvendesin.
İyi ki varsın Çınar.
Doktora gidelim ister misin?
İyiyim.
Şuraya oturabilir miyim?
Ne oldu? İyi misin?
Çok yalnızım Çınar. Çok yalnızım.
Yalnız değilsin. Bak ben buradayım. Yanındayım. Annen yanında. Kardeşlerin her daim yanında.
Onlar benim kardeşlerim değil. Ben bir taş kıran bile değilim. Adı sanı olmayan bir piçim.
Neler söylüyorsun sen Yeşim?
Bir tek sen varsın Çınar. Bu karanlık dünyamda bir tek sen varsın.
Çok sarhoşsun. İyi değilsin. Seni odana götüreyim gel.
Olmuyor. Yapamıyorum. Her yerim acıyor. Canım acıyor Çınar. Yardım et bana lütfen.
Merak etme Yeşim. Her şey düzelecek. Sana yardım edeceğim.